Saat on ikiye geldi aşağı yukarı, öğlen oldu. Ee, sıcak bastı. Motor üzerindeyken pek anlamıyoruz ama e, arkadaş bizi işte kendine göre enteresan yerlerde durduruyor ki bence de enteresan oldu. Yani şu gördükleriniz horozlar. Yani bakın etrafta değişik kafesler içinde. Üzücü yanı da e, bunları burada dövüştürüyorlar. Bakın şurada bir dövüş alanları var. Yine kamerayı şöyle mi? Evet. E, sordum yasal mıdır, illegal mıdır? Yasal dedi. İşte yani aslında böyle pejmürde bir yer burası. Ama bu hayvanları, garipleri atıyorlar. Burada horoz dövüşü yaptırıyorlarmış. İşte bakın bu dışarıda herhalde horoz dövüşlerinden muaf ama diğerleri işte birkaç tane şöyle göstereyim. İşte huylanıyorlar zaten yaklaşınca. İşte bunlar dövüşen horozlar. Ya hiç hoş değil aslında da. Yani diyoruz ya, ne diyebiliriz? Burada bu işler yasal. Tayland'da da yasalmış. Öyle olduğunu söyledi. Bir de bu tarafı çekeyim. E, motor üzerinde konuşarak geliyoruz dediğim gibi. Buraları pirinç tarlaları. E, ve senede üç defa pirinç mahsulü alıyorlarmış. Onların işte ana e, geçim kaynakları. Hatta dünyada galiba ikinci üretim, hani tonaj olarak liderler. Kaju'da da birinci sıradalar. İşte bunları da biraz hani Vietnam nedir ne değildir diye öğrenmeye çalışıp baktığım şeylerden öğreniyorum yani. Evet, burada bir mola verdik. Soğuk bir şeyler içeceğiz. Sonra da devam edeceğiz. Evet, bu garipleri dövüştürüyorlar. Maalesef oldukça üzücü bir durum. Sağ olsun arkadaş bizi bir balıkçı köyüne getirdi. Aşağı yukarı merkezden yirmi kilometre uzaktayız. Yolda bir tabela vardı. on sekiz on dokuz kilometre yazıyordu Nha Trang'da. Ee, burası balıkçı köyü. Yani şu şuradan ne kadar görünce şu arka tarafta önlerinden geçtik işte. Ee, balıkçı kasabası, balıkçı köyü bizim Ege'deki belki Akdeniz'deki bazı yerler. İşte bunlar balıkçı tekneleri. Şöyle bir etrafı alayım dedim işte okyanusun görüntüsü, dağları, tepeleri.
Evet, ve sırasında bir sürü tekne var. İşte bunlar açıkta da var. İşte aslında buradaki insanların hayatı işte içerideki kısımlar pirinçti. Ee, ana kalem pirinç diyorlar çünkü işte kajuydu. İşte sahilde kalanlar da işte bu teknelerle geçim derdindeler yani her yerde olduğu gibi. Teknelerin de yani ahı gitmiş vahı kalmış gibi görünüyor. İşte görüyorsunuz. Şuymuş, buymuş ama yani demek ki böyle oluyor. İşte buraya kadar geldim, daha ötesi yok. Şuradan da bir alabildiğimiz kadar alalım. Aşağı yukarı motordan hiç inmeden bir kırk kırk beş dakikalık yol geldik. En son mola verdiğimiz yerde işte o horoz dövüşü yapıldığı yerde. Ee, o da pek rahat olmuyor. Yani motorun arkası pek rahat olmuyor. Ama işte adam bir kendine göre şey düzenlemiş yani rota düzenlemiş. Ha bakın şurada sular fışkırıyor şeyin üzerinden. Buz, buz yapıyorlardı az önce gördüğüm kadarıyla. Evet. Buradan sonra nereye gideceğiz bilmiyorum artık saat öğlen iki oldu. Bir böyle her yeri sudan bir lunch maç muhabbeti oldu ama ben hiç bunların deniz ürünlerini pek haz etmiyorum açıkçası. Bir şey anlamıyorum. Bakacağız bakalım nerede ne yapabiliriz, ne yiyebiliriz. Böyle çekmiş oldum. İşte bu da kayıtlarda bulunmuş olsun. İşte karşıda bir kalabalık, buranın insanları, tekneler yanaşıyor, indiriyorlar. Yani o tarafa gidemedim çünkü şey, yani biz yolun üzeri diyeceğim işte, yani bir sürü işte buzlarla, sepetlerle Hababam ayak altında dolaşmış gibi olacağız. İşte bakın yine çalışan hanımlar diyorum ya, yani hanımlar her yer. Şöyle de bir göstereyim. İniyorlar, ediyorlar. Sonra onlar pazarlamaya gidiyor. Nasıl gidiyorsa bir sistemleri var, o kadarını da bilemiyorum. İşte şurada soğutuculu arabalar var.
Yani şu, şu karşıda da temin herhalde üstünden buz çıkıp tutan yer dediğim yer. Oradan da buz üretiliyor anladığım kadarıyla. Temin önünden geçti. Evet, burayı da böyle yapalım. İşte bakın şu buzları çekip şöyle alıyorlar. Orada direkt gelen balıklar, hayvanlar neyse işte istakozlar, onları onun içine yatırıp sonra bu araçlara getiriyorlar herhalde. Evet, buralarda da işte bu yemek falan herhalde buralarda mı yeniyor işte, yani oturmuştur ama ben ne yedim buralarda bilmiyorum ki. Evet, işte yengeçler. Şunlar istiridye mi oluyor, midye mi oluyor bakın orada. Garip garip şeyler. Evet. Bunlar şurada tutuluyor. Burada da herhalde istiyorsan yapılıyor, yeniyor. Benim motor burada ama motorcu nerede? O da orada oturmuş. Motor bu, Suzuki. Her yerde olduğu gibi burada da dört ayaklı dostlarımız dolaşıyor. Bu da bu kadar olsun.